Merhaba. Bu dersimizde deney ve kalibrasyon laboratuvarlarının yeterliliği için genel şartlar ve akreditasyon sürecinden bahsedeceğiz. Amacımız katılımcılara deney ve kalibrasyon laboratuvarları için TÜRKAK akreditasyon sürecinde TS EN ISO IEC 17025 hakkında temel bilgileri vermek ve uygulama aşamasında TS EN ISO IEC 17025 standardının şartlarının doğru yorumlanmasını ve anlaşılmasını sağlamak. Akreditasyon, laboratuvar akreditasyonu, laboratuvar teknik yeterliliği, standart süreci, TS EN ISO IEC 17025 standardı, TS EN ISO IEC 17025 standart şartları, akreditasyon aşamaları, akreditasyon başvuru süreci.